Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, video çekiyoruz. Zaten video çekiyoruz. Neyse yine P K X diyecektim, alışmışım. <clears throat> Arkadaşlar bugün e, o kadar farklı bir konuyla geldim ki hiç böyle daha önce böyle bir video çekmemiştim. Yani hiç böyle bir konu aslında çekmedim. Bugün arkadaşlar yeni iPhone aldım. Yani yeni telefon aldım. iPhone on bir aldım. Ve bunu size göstereceğim. İlk aldığımda göstermedim çünkü çok heyecanlı olduğum için, bir de işte kurulum falan bir şeyler vardı. Şimdi göstereceğim. Hatta kılıfı da var. Arkadaşlar bir de ben e, kulaklık aldım. J B L kablosuz. Onu da size diğer video göstereceğim. Eğer bu video çok izlenirse diğer videoda kulaklık videosu olacak. Bugün telefonumu tanıtacağım. E, ve telefonumun içinde neler var olabilir yani. Onları da göstereceğim size. <clears throat> Şimdi arkadaşlar gösteriyorum. Şöyle iPhone on bir. Aa, ay ekran gözüküyor bakın. <laughs> Neyse iPhone on bir aldım arkadaşlar. Diğer işte iPhone on iki falan almadım. iPhone on bir aldım. Pro Max de değil. Direkt iPhone on bir. Başka rengi yoktu. Sadece siyahı vardı. Yeni işte gelmişti. Ben bunu aldım. E, fiyatı on beş bin lira. Çünkü bu ikinci elde ama hiç ikinci el gibi değil. Yani çok yeni diyebilirim. Neyse. Şöyle göstereyim. Ana ekranda bir dakika mesaj gelmiş. Bu arada ben nasıl göstereceğim ya? Heh. Bu arada ben bu iOS yani iOS sürümü ay iOS sürümünü yani Apple'ın telefonlarını falan ilk defa şey yaptığım için tam bilmiyorum kullanmayı. Kullanıyorum. Ama <clears throat> mesela yukarıdaki şeyi açmak yerine bakın sesini açacağım. Kapama tuşuna basıyorum sesini açacağım diye. Telefonu kapayacağım. Ses açma tuşuna basıyorum. İşte böyle. Neyse açıyoruz şu an. Bu arada ben Face, Face I D ayarladım. O yüzden benim yüzümü tanıyıp da giriyor. Girdi. Şuradan çıkalım bir dakika. Şimdi ana ekranım böyle. Yine nasıl şey yapacak? Ha. Duvar kağıdım böyle. Pil, pil azaldı diyor. Düşük güç modu. <coughs> Pil yirmi de. Hmm. Şöyle e, burada neler var? Burada oyunlarım var. Hmm. Aslında ben buradan da ekrana şey video çekebilirim. Bir dakika arkadaşlar. Ekran video çekeceğim. Video çekmek için de ekran yayını falan açmam lazım. Öyle bir şey yok. Nasıl çekeceğim? <clears throat> Aa, bir dakika arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ekranı şey yapmaya çalıştım. Hani ekran kaydedici yok bunda, o yüzden uygulama indirmeye çalıştım. Hiçbiri de güzel değil ya. Ne yapacağım? Yine okumuyor. Heh. Ben iki saat bunu <coughs> ben iki saat bununla mı uğraşacağım? Ya da ben bulamadım ekran kaydedici yok diyorum ama. Ya ışık olduğu için mi? Işığı kapatayım. Işığı kapatayım bir dakika. Ay. Ay. Bu sefer çok karanlık oldu mu? Olsun. Bakalım. Ekran ışığını kısayım. Zaten kısık ya. Oha ama. Heh. Şimdi oldu. Neyse arkadaşlar. Ekranımda neler var göstereyim. İlk başında. Ee, burada oyunlarım var. Hatta oyunlara girip bir dakika. Evet. Instagram'a gireyim. Burada oyunları tıklayayım gireyim. Burada oyunlarımdan Hay Day var. Yılan oyunu var. Bir de Hello Kitty oyunu var. Arkadaşlar ben e, App Store'da Arcade kısmını satın aldım. O, çünkü güzel oyunlar o tarafta var. Yani Arcade kısmında var. Hay Day, yılan oyunu ve Hello Kitty oyunu var. Hay Day'ı zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hatta gidelim. Nereye tıklayacağım bilmiyorum. Sesini kısalım. Sesi de buradan kısıyoruz. Şöyle. İşte buraları falan e, dükkanınızın falan şunu da keselim hatta. Hii, çok güzel. Böyle bir işte çiftliğiniz falan oluyor. Bilmeyenler için anlatayım. Çiftliğiniz falan oluyor. Arkadaşlar bu arada bir oyundan mı çıkacaksınız? Ekranınız yansa yan tutuyorsanız şu alt kısımdan böyle çıkmaya çalışmayın. Çizgi altta. Çizgiden bu arada tutup şey yapacaksınız. Pardon. Çıktı. Bir de yılan oyunu var. Yılan oyunu herkes biliyor. Bir de Hello Kitty oyunu var. İşte Hello Kitty oyunda um, Hello Kitty karakterleri oluyor. Bir adaya falan geliyorsunuz. Görevleri tamam, tamamlıyorsunuz. Öyle bir oyun. Yılan oyunu herkes biliyordur diye düşünüyorum. Bir de Spotify'ım var. Spotify var. Trendyol var. WhatsApp var. Pinterest var. CapCut var. Bir de YouTube var. YouTube biliyorsunuz. <laughs> hmm, Instagram'ı da biliyorsunuzdur. Instagram'a girmeye gerek yok herhalde. Pinterest'e girmeye de gerek yok. WhatsApp'a da girmeye gerek yok bence. Trendyol var işte. Bunlar var. CapCut falan var. Bunlara girmeye gerek yok diye düşünüyorum. Bir dakika. Böyle bir kısım var kaydırdığımızda. Şöyle.
Tam yapamıyorum neyse. Çünkü ekrandan bakarak yapıyorum. İşte şurada ev şeyimiz var. Bul var. Bunlar kendi uygulamaları. Kamerasına girelim isterseniz. Kamera. Şöyle. Bir dakika. Kamera bu arada güzel. Arka kamera falan. Hmm. <clears throat> Hatta bir fotoğraf çekeyim şöyle. Çekelim. Nasıl bir şey yapacaktım da neyse. Ee, arkadaşlar, aha, şunun süresini kapatalım. <clears throat> Dur çekelim mi şöyle? Bunu da atarım. Neyse şöyle ön kamera. Ön kameramız da şöyle. Kendinizi görün. Ön kamera da güzel. Çekeyim. Kendim diyeceğim, ışık yok çok. Ya çekerken şuradaki göstereyim. Yeşil nerede? Ha? Yeşil ışığa bakacaksınız galiba. Anladığıma göre. Herhalde. Şu yeşil ışığa bakacaksınız. Ya öyle anladım. Onları da koyarım zaten. Portre modu var şöyle. Burada portre modu var. Portrede işte bir tane kısmı çekiyor. Arka bulanık şey yapıyor. Ben bunları zaten koyarım. <coughs> Yanda çıktığı gibi. Panorama var. Panoramada böyle upuzun bir şey çekiyor. Hmm, ne diyeyim şöyle. Her yeri gösteriyorsunuz. Bir tane odaya falan çizgi şeklinde bir şeyde işte her yeri çekebiliyor. Nasıl anlatayım ya? Böyle bir özellik var. Videoyu zaten biliyorsunuz. Video var, bir de ağır çekim var. Ağır çekim var. Hızlı çekim var. Altta da yazıyor. Hızlı çekim var. Evet arkadaşlar, bir de işte yakınlaştırıp falan yapabiliyorsunuz. Fotoğraflarıma gireyim mi? İstediğim fotoğrafları gösteririm ama. <coughs> Pardon. Arkadaşlar şimdi bu kadar fotoğrafı nasıl şey yaptınız diyeceksiniz. Yeni aldım evet ama bu kadar fotoğraf niye var? Te- eski telefondaki çoğu fotoğrafı sildim ve buraya aktardım. Aslında az var ama çok gibi gözüküyor. Neyse bazı fotoğrafları gösterebilirim. Mesela bu arkadaşımla. Okulda çekindik. Daha bugün. Çünkü bugün yirmi üç Nisan. Aa, kutlayayım. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Mesela onu çektim. Bir tane komik fotoğraf <laughs> göstereyim.
Çünkü böyle bir şey var. Mesela çekim şey ayarını sıfır virgül beş yaparsanız, yani uzaklık falan şeyini sıfır virgül beş yaparsanız yakınlaştırınca öyle çıkıyor. Ne yapabilirim? Çok hoşuma gitti. Hmm, çok tatlı. Ve buna live diye bir e, live mi? Live, love, live diye okunuyor herhalde. Öyle bir özellik var. E, üç saniye falan hemen fotoğrafa girdiğinizde böyle hareketli gösteriyor ama ondan sonrası normal. Ha bu arada panorama değildi. O özellik neydi? Şey özelliği var. Portre özelliğini göstereyim size. Bir tane fotoğraf. Ay, yanda çıkmıştı zaten az önce. Arkası bulanık işte. <clears throat> Mesela ne göstereyim? Limonum var. Çoğu fotoğraf limon. Kedi. <laughs> Kedi var. Başka? Yine limon. Aa, bunu göstereyim. Bu kuzu mu? Bu neydi ya? Hatırlamıyorum. <clears throat> Bu da at. At derken atın küçüğü. Midilli falan galiba. <coughs> Ya böyle Anıtkabir falan var. Anıtkabir'e gittim çünkü gezide. Okul gezisiydi. Sonra bir tane kedi var. Çok tatlı böyle. Bulut ismi. <clears throat> Böyle. Bir de siz varsınız. Böyle arkadaşlar. <coughs> Ya niye söylüyorum ben, hasta mı olacağım? Zaten fotoğraflarımı böyle tam da göstermeyeyim. Neyse buradan çıkalım. Sonra arkadaşlar işte App Store var, harita var, Apple T V mi? T V işte Apple T V falan var, ayarlar var. Hmm, sağlık falan var. İşte cüzdan, ayarlar, Google, Google bir şey yok. Neyse harita, App Store, um, postcard'ler diyor. T V, mail, notlar, anımsatıcılar mı? Anımsatıcılar, saat, kamera, fotoğraflar, takvim, FaceTime. Bunlar kendi uygulamaları. <coughs> Ne başka gösterebilirim ki? Gösterdim zaten. Yani Google var. Hmm. Ee, Instagram hesabımı göstereceğim ama.
Yok, göstermiyor. Vazgeçtim. <clears throat> İşte böyle Spotify hesabım var şöyle. Aa, ben size bir şey göstermeyi unuttum. Telefonum böyle kılıfsız değil arkadaşlar. Az önce gösterdim zaten. Kılıfı da var. Bedavaya verdiler bu telefonu aldığım için. Şöyle çok tatlı. Değil mi? Sünger Bob karakterleri var. Bu böyle bir salyangoz gibi var. Bunu bilmiyorum. Uzaylıya benziyor. Bu karakter çok tatlı. Sünger Bob ve Sünger Bob evi. Bu Sünger Bob. Ve çok tatlı değil mi? Şimdi takacağım. Az önceden beri niye ben yap takmıyorum? Yapmıyorum. Ne ya? Aa. Burada içinde şifrelerin falan olan kağıtlar da var. Onun kılıflarını arkasına koyalım. Koyayım. <clears throat> Evet. Ay. Ama şif şey bitiyor, şarj bitiyor. Sapıtan bakıyorum çünkü. <clears throat> Şöyle işte. Beğendiğim şarkılar var mı? Beğenilen şarkılar. <clears throat> Yatı renklensin diyor. Yatıya renklensin mor. Sonra alt dudak aşk olsun. Suçlarımdan biri diğer yerim araba tuttu fırlattı. Um, Snowman. It's the most wonderful time of, of the year var. <clears throat> Çok uzun. Snowman var. Bir daha var. Sonra aşk kaç beden yer var. Aslında daha çok şarkılar biliyorum da beğenmedim hepsini. Öyle işte hesabım da bu. Esila'ymışım. Öyle bir isim koydum. Sonra Trendyol var. Hı, ne yapayım? Favorilerime girelim isterseniz. Böyle favori çıktı. Hemen de iPhone kılıfları, iPhone on bir kılıfları çıktı. Hiç şaşırmadım. Hiç şaşırmadık. Favorilerim de bunlar. Ne acelesi. Şimdi şöyle bir kılıf beğendim. Hello Kitty'li. Bu da var. Çok tatlı şu da var. Bu da var. Bu da var. Bu da var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bir de benim telefonumu aldım. Aynısını internette buldum. Ben internetten almadım arkadaşlar. İnternete güvenmiyorum. Sahte mahte çıkar. Yurt dışı şey çıkar. <coughs> Onun fiyatına baktım. on beş bin lira. Değil mi zaten? İşte WhatsApp var. Bir dakika. Ay. Ha, böyle şeyler var genelde. <clears throat> Böyle yazılar falan var. Bakmayın siz çok. Son Pinterest hesabım var. Pinterest duvar kağıdı baktığım için yeni hesap açtım. Çoğunlukla duvar kağıdı baktım buna. O yüzden duvar kağıdı çıkıyor. <clears throat> Bir dakika. İnternet mi çekmiyor ya? Ne hesabım da bu. Esila'ymışım. Üç tane M var. Bir de şöyle bir fotoğrafım var. İnşallah gözüküyordur. Anlıyor musunuz? Bir dakika ya. Nasıl göstereyim? <clears throat> Öyle arkadaşlar. Sonra ne kaldı? CapCut var işte. Hmm. Ne yapabilirim? Ya bu kenara kaydırdığınızda işte şöyle bir şey var. Şurada şarjınızı falan gösteriyor. Kaçmış şarjım? Aa, delireceğim. <coughs> Aa, bu tarafta daha çok belli oluyor. Ben niye hiç bu taraftan göstermedim ya? Şarjım kaç? on sekiz. Hmm. Kaydırdık. Bir daha kaydırdık. Kitaplar falan var. Kaydırdık. Hadi oyuna girelim. Bir dakika. Buna. Ay of, Instagram'a giriyorum bir dakika. Yeter ya. Kameradan bakarak girdiğim için görmüyorum. Hey de yılan oyunu falan var işte. Şu Hello Kitty oyunu var. Şuna girelim. Giriyor. Arcade. Hmm. Alt yazı. Oynaya basacağız şimdi. Bir dakika, ben size nasıl tutacağım ki bunu ben? Aşağı şuradan devam basıyoruz. Balonla iniyoruz. Böyle yükleniyor. Ha, yüklensin. Hmm. Henüz adadaki sözüm kesti ya. Ne diyor anlamıyorum ki. Ne diyormuş? Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Günün en güzel başlasın, ba- başlasın diye al sana bir hediye. My Melody'den. He, evet, kumaş vermiş bana. Bu arada elimde arkadaşlık çiçekleri olduğunu ve ziyaretçiler seyahat ettiğinde sana haber vermemi ister misin? Biliyor musunuz? <clears throat> Biraz sıkıcı olabilir. Hello Kitty size bildirim göndermek istiyor diyor. Ben izin vermem ya bildirimlere. Bu kadar bildirim ne yapacağım? Evet, My Melody gitti. Biz de ne yapıyoruz? Hareket edebiliyoruz bu arada böyle. Görevler falan var, onları yapıyoruz. Böyle adı arkadaşlar.
Buraları falan gidiyoruz. Benim evde var. Aa, deniz burada. Atlayamıyorum çünkü paletim yok. Anam. Ay. Ya suya düştük. Böyle. Ay. Şimdi arkadaşlar App Store'a girelim. App Store'da böyle en son Mobizen'e bakmışım. <clears throat> Şöyle. Bu size gelsin arkadaşlar. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. Böyle arkadaşlar. Arca'ya girelim. <coughs> Başka ne yapabilirim? Yani baktık çoğuna. Gösterdim telefonumu. Bir şey yok telefonumda. Kapatıp açalım. Bakalım sizin. Aa, tanıdı mı beni ekranda? Tanımamış. Şöyle bir duvar kağıdım. Telefon. Şöyle bir duvar kağıdım var. Zaten bu arada size bir şey göstereyim. Telefon duvar kağıdını arka mesela planda da ana ekranda yapacaksınız. Orayı bulanık yapıyor. Mesela benim benim telefon buraya böyle ya. Bir dakika açayım. Açıldı. Bakın. Aslında aynı duvar kağıdı burada da var. Ama bulanıklaştırılmış hali. Bakın güzel duruyor aslında. Güzel bir fikir. Neyse arkadaşlar. Freeform diye bir yer var bu arada. Şöyle noktalı kağıt var. Mat, mat, mat ne ya? Matematikte işlemişsinizdir. Mesela noktalı kağıtla bir işlem yapılıyordu ama unuttum ya. Hatta hoca varsa gittim falan dedi bize. Telefon. Bakın çizebiliyoruz şöyle noktalı kağıda bir şeyler. Çizdim mesela. Böyle bir şey var. Günlük var. Günlüğe hiç girmedim galiba. Evet, sürdür. Günlük falan var. Günlük tutmaya ne dersin diyor. Neyse arkadaşlar, böyle benim telefonum. Böyle gösterebilirim. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Diğer videomda J B L kablosuz kulaklık şey yapacağız. Ama bu video çok izlenirse eğer öyle yapacağım. Yani o vi-, bu video çok izlenirse J B L kulaklık şey gelecek. Videosu gelecek. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.